Selam, Ebrar kanki nasılsın?
Aa hoş geldin kanka, ne yapayım ya? Geç otur şöyle bir.
Yok kanki ya, birkaç saate felsefeye giriş dersi başlayacak, biraz ders çalışmalıyım. Aslı Hoca quiz yapacakmış. Bilemeyenlere şarkı söylettirecekmiş. Şimdi sınıfın ortasında bizimkilere rezil olmayayım. Aman.
Oo yine mi şarkı söylettiriyor? Ben bu kadına bayılıyorum ya. Neyse kanka çalışırsın bakalım, az sohbette mi etmeyelim la.
İyi tamam be, sana da bir selam veriyoruz, kolumuzu kaptırıyoruz, anlamadım gitti.
Ehem ehem. Hey ne diyeceğim sana? Geçen hani benim sana tesettür ile ilgili attığım videoları izledin mi?
İzledim Eboş'ta aklımda hala sorular var.
Ne sorusu bana söyle, belki ben cevaplayabilirim.
Biz kadınlar neden kapanıyoruz ki? Erkekler bize bakmasın. Erkekler bize bakıyor diye neden ben kapanmak zorundayım? TESETTÜR sadece kadınlara has ise Hazreti Yusuf'un gizlediği neydi?
Gaye kankam, sen Allah'a ve Peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme inanıyor musun?
E yani tabii ki inanıyorum kanka, bunun onunla ne alakası var?
Biz, erkekler bize bakmasın diye kapanıyoruz evet, görünüşte öyle ama aslında biz Allah için kapanıyoruz. Sırf Allah istediği için kapanıyoruz. Allah'a inandığımızı söyleyip, örtün emrine karşı gelmek Rabbimize büyük ayıp olmaz mı? Mantıken şöyle düşünmek gerek, açık saçık gezen kızlar, bayanlar da var ama bazı erkekler var ki kafasını eğip, o kişiye bakmadan geçebiliyorlar. Bu, erkeğin dinine ne kadar bağlılığı varsa onu gösterir. Kadına istediği gibi açılma hakkını vermiyor, bilakis kadın tesettürüne girecek ve gözlerini haramdan koruyacak. Erkeğin tesettürü neyse o da ona uyarak bakışlarına hakim olacak. Sen üstüne düşeni yapmazsan, erkek üstüne düşeni yapmazsa herkes suçu birbirinin üstüne atıp kurtulduğunu zannedecek ama ahirette hiçbir bahanemiz olmayacak.
Aslında evet haklısın ama nefsime söz geçiremiyorum. Kanka beni bilmiyor musun? Ya, benim içim temiz. Ne kötülüğümü gördün. Ayrıca hayatımda hiç kapanmadım, nasıl olur bilemedim şimdi. Hem bizim ailede herkes açıktır. Annem, teyzelerim hepsi açıktır. Bir tek halam kapalı. Bir de okul var. Üniversite bitmeden kapanamam ki. Etraf bir sürü şey diyecek şimdi, ne gerek var?
Kuzum ben seni biliyorum, hatta çok seviyorum, zaten seni sevdiğim için bunları anlatıyorum ya, sana. Kötülüğünü isteyen bir insan, hiç bu kadar uğraşır mı? Seni seviyorum ama kalbim temiz diyerek geçiştiriyorsun. Sanki peygamberlerin kızları, hanımları ve diğer inananların haşa kalbi kirli miydi? Hazreti Yusuf'u bilip erkeklere örnek gösteriyorsunuz da neden peygamber hanımlarını ve kızlarını örnek almıyorsunuz?
Peygamber hanımları ve kızların gizlediği neydi, sen de onun bana cevabını söyle. Kapanmak, bir deli cesaretine bakıyor. Sen aklına eseni yapan, cesur bir kızsın, tesettürden mi korkuyorsun? Millet ne der diye düşünme. Saçını başını tevir tüvür yapıp gelirken, boya yaparken etraftan çekinmezken tesettüre girerken neden korkuyorsun?
Kanka çok üzerime geliyorsun. Hem ben, yazın onun içinde terlerim, siz nasıl duruyorsunuz zaten hiç anlamıyorum. Nice kapalılar var, ne yaptığı ne ettiği belli değil. Ona kalırsa onlar da makyaj yapmasın, ben nice kapalılar gördüm. Ben onlardan daha iyiyim resmen. Hiç kapanmasalar daha iyi, en azından biz tesettüre oyuncak etmiyoruz.
İnan bana açıkken insan daha çok terliyor. Çok az zorluğu oluyor ama zamanla insan alışıyor. He şimdi senin başkalarına bakıp tesettüre böyle demen doğru değil. Baştan beri haşa sanki tesettür emir değilmiş gibi bahaneler sunuyorsun. Tesettür emir ama yapamıyorum diyebilirsin ama mırın kırın edip tesettür gerekli değilmiş gibi konuşma. Haşa Allah'ın emrine karşı gelmekten dinden bile çıkabilirsin. Tesettüre girmeyerek günah işliyorsun. Belki Allah affedebilir ama ayeti kabul etmeyerek dinden çıkma kanki. Çünkü belki tekrar Müslüman olamayabilirsin, dikkat et. Sen nasıl bir doktor hata yaptığında tüm doktorlardan soğumuyorsan, bir Müslüman, bir tesettürlü, hata yaptığında, tesettürü yanlış kullandığında, tesettüre hemen düşman olmamalısın. Herkesin günahı kendine, başkalarıyla ilgilenmek yerine kendinle ilgilensen daha güzel olmaz mı?
Tamam ama nasıl olacak bu?
Sen kapalıları düzgün kapalı olmadığı için eleştiriyorsun. Ki sonuna kadar haklısın, ben de, bir zamanlar öyleydim hatırlasana kanka. Nasıl kıyafetler, nasıl makyajlar ile dışarı çıkardım, Allah affetsin inşallah. İnsanlar hatadan dönebilir, ben kaç defa çarşafa girdim, çıktım hatırlamıyor musun? Hepimizin nefsi var, zorlanıyoruz. Fakat bu pes etmemizi gerektirmez. Sen tesettürü denemeden, daha tadına bakmadan bahaneni sıralıyorsun. Gratiste üç yüz T L harcayacağımız para ile çok da iyi tesettür kıyafetleri alabiliriz. Hem benim yurda gidip, bana dar gelen kıyafetleri sana verebilirim. Ben kilo aldım ama onlar sana tam olabilir. üç ay veya altı ay bir dene. Denemeden tesettür hakkında önyargı yapıyorsun. Sen ki okula Arap örgüsü saçla gelebilen, değişik kıyafetleri sırf farklı diye giyebilen bir kızsın.
Bir dene yapamazsan bundan sonra karışmayacağım.
Peki, tamam len hadi yapalım. Bak yapamazsam bundan sonra bana bir şey söylemek yok.
Oley, canımsın canım. Tamam, yapamazsan, seni rahat bırakacağım. Iy, kanka Aslı Hoca hangi kahveyi seviyordu? Biliyor musun?
Neden sordun kanka? Ne oldu da?
Bilmem, quiz bitiminde bir kahve ile sana ceza vermekten vazgeçer belki.
Allah seni ne yapmaya Ebrar. Lafa tuttun beni. Seni döveceğim he.
Ben bişi yapmadım ki, benim ne suçum var? Sen benim yanıma geldin.